Biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir ümit verici bir takım açıklamalar gelmişti. Sonra o kadar karıştı ki ortalık. Çalışma Bakanlığı bir şey söyledi, Çalışma Bakanı bir şey söyledi. AK Parti milletvekili, efendim işte grup başkan vekili var, birileri bir şey söyledi. Cumhurbaşkanlığından Cumhurbaşkanı yardımcısı başka bir şey söyledi. Sonunda öyle bir noktaya geldi. Bakanlık bakanı yalanladı.
Erken emekliliği 3600'ü komisyonlarımız çalışıyor.
Bakanlığımızın öncelikli gündeminde EYT ile ilgili bir çalışma bulunmamaktadır.
EYT düzenlemesi yıllardır tartışılıyor ama ilk kez AK Parti içinden bir hafta içinde 4 farklı açıklama geldi. Çalışma Bakanı çalışma var dedi, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay yok. AK Parti Grup Başkan Vekili var dedi, Çalışma Bakanlığı basın müşavirliği yok. Bakanlık müşavirliği hem kendi bakanını hem AK Parti yöneticisini yalanladı.
Yılan hikayesi. Müşavir hem bakanı ters köşeye yatırdı hem Akbaşoğlu'nu yatırdı.
Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Çift dikiş.
Cumhurbaşkanı 2018 yılında emeklilikte yaşa takılanlara kapıyı kapattı. 3 yıl sonra 3600 ve asgari ücret çalışmaları ile birlikte EYT düzenlemesinin de gündemde olduğunu Çalışma Bakanı Vedat Bilgin açıkladı.
Erken emekliliği 3600'ü komisyonlarımız çalışıyor.
Bütün modern sosyal güvenlik sistemlerinde emeklilik için gereken şartlardan biri yaştır ve yaş şartı yerine gelmeden emeklilik hakkı kazanılmaz.
Bakan çalışma var derken Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay yaş doldurmayan emekli olamaz dedi. Muhalefet kim doğru söylüyor sorusunu meclise getirdi.
Çalışma Bakanımız çalışıyoruz EYT için bu konuda bir komisyon kurduk dedi. Sevindik. Fuat Oktay böyle bir çalışmamız yok diyor.
EYT ile ilgili de Sayın Vedat Bilgin Bey Sosyal Politikalar Kurulu'nda üyeykenden başlattığı çalışmalar var. Çalışma Bakanlığı'nda bir çalışmanın olduğu nettir.
AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu çok net şekilde bakanlık EYT üzerinde çalışıyor cümlesini kurdu. Yani o da Çalışma Bakanı'nı yalanlayan Fuat Oktay'ı yalanlamış oldu.
Hep beraber bunları müzakere edip buradan beraber yasalaştıracağız inşallah.
Son günlerde kamuoyuna yansıyan haberlere ilişkin bir düzeltme ihtiyacı oluşmuştur. Bakanlığımızın öncelikli gündeminde EYT ile ilgili bir çalışma bulunmamaktadır.
Aynı günün akşamında Çalışma Bakanlığı basın müşavirliğinin yaptığı açıklama. Çalışma var diyen bakana bağlı basın müşavirliği çalışma yok dedi.
Bir tek parti hükümeti var, bir tek adam yönetim var ve EYT ile ilgili 4 farklı açıklama var. Bu ayıptır. Yapılan iş kepazeliktir. Resmi olarak yetki mecliste. Ancak fiili olarak AK Parti meclis grubu yetkisiz. Yetkisizler etkili, yetkililer etkisiz.
Muhalefet iktidar cephesinden birbirinin tersine açıklamalara dikkat çekerken sistem sorunu derken AK Partili Akbaşoğlu yeniden konuştu. Önceliğin 3600 ve asgari ücret düzenlemeleri olduğunu söyledi. EYT yine kapıyı açık bıraktı.
EYT'lilerin durumu üzerinde bu yapılan çalışmaların nihayetlenmesi sonrasında bu çalışmaların neticesini de açıklama durumu söz konusu olacaktır.
Tabloyu görüyorsunuz. Sık sık bunu tekrarlıyorum. Ben ülkeyi kimin yönettiğiyle değil, nasıl yönettiğiyle ilgilenirim. Bu sistem içinde şu anki iktidar da yeterince performansını gösteremiyor gibi görünüyor. Onlar için de kötü oluyor bu. Niye? Şimdi öyle bir durum var ki sınırsız yetki, sıfır sorumluluk.